Depremin yaşandığı kentte Kurban Bayramı'na sayılı günler kala ilçe merkeziyle köylerde bulunan üreticiler hayvanlarını pazara getirmeye başladı. Kurbanlıkları araçlarından indiren besiciler kendilerine ayrılan bölgelerde satışa başladı. Elazığ'da küçükbaş hayvan fiyatları 1000 ila 1700 TL arasında, büyükbaş hayvanlarsa 8000 TL ile 20.000 TL arasında alıcı bulmaya başladı. Hayvan satıcıları yaşanan deprem sonrasından satışların çok düşük olduğunu belirtti.
Yayladan getirdik. Satışlar yani Elazığ'da kısıtlı. Depremden dolayı, virüsten dolayı da olabilir ama depremden dolayı göç olduğu için bu sene biraz satışlar kısıtlı. Fiyatlar da pahalı olduğu için. Aslında geçen senenin fiyatları ama Elazığ milletinin depremden dolayı alım gücü düşük olduğundan dolayı bu sene satışlar kısıtlı. Canlı kilo 25 düşünüyorduk. Şu anda 23'e düşürdük. Yani 22, 23, 24 o civar. Tanesi işte 50 kilo geldiği zaman 1200, 1300 tutuyor. 1060 geldiği zaman 1600 tutuyor, 1700 tutuyor o civar. Vatandaşlar geliyor, bakıyor ama alıcı nadir.